Attım. Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Proyaso kanalından yeni bir video. Şimdi bugün sadece muzlu yiyeceğim. Şöyle gelin gelin, muzlu kek, muzlu bisküvi, gofret, sakız, kağıt helva bile aldım. Bundan da aldım. Süt de aldım. Özel bardakta. Bunu sizce kimin için yapıyorum? Bir düşünün bakalım. İlk harfi Ç ile başlayan bir kişi için yapıyorum. Kendisi bir YouTuber. Abi bir şey size veriyorum size. Tahminler biliyorsun, bu da ona çaydan selam olsun. Şimdi ilk başta muzlu gofret yiyeceğiz. Burada kameraman kim sizce? Onu da tahmin edin. A ile başlıyor. Tamam, abim de al bakalım tane, sen ye bakalım. Ben de bir tane. Şimdi bana demeyin ki şöyledir. Bitmiyor. Şimdi bana demeyin ki sen video çalıyorsun, bilmem ne çalıyorsun diye demeyin, ben bunun Çaycan için yapıyorum. Aklımda da vardı aslında bir günde. O gün paramı harcamıştım. Ama Çaycan yapıyorum. Çaycan için yaptım. Yani telif falan yedirtmeyin bana yani. Ah, çok güzel böyle. Benim silmem oldu ya. Ne çekiyorsun adam? Şimdi başka muzlu bir şey yiyeceğim. Ben böyle bandırarak yedim. Şimdi demeyin ki sen video çaldın, bilmem ne çaldın diye demeyin, ben bunu Çaycan için yapıyorum. Çaycan için. Sen de, sen de. Gofretler güzel. Şimdi muzlu kek. Bunu da abime de vereyim. Tamam. Neyse. Al bakalım, tadına bak. Hah. İçinde muz var, muz. Bak bak, görüyorsun. Şuralarında da muz var. Bak. Bak bak. İçinde muz var. Şurasında görüyor musunuz? Ne güzel, şunu unuttum. Arkadaşlar, benim sözüm bilen bilir ama abone olsanız yine de çok ama çok sevinirim. Ha. Şimdi bu kadar. Bitmedi ama ha. Yani Çaycan'ın yaptığı gibi sakızı en son yiyeceğim. Abim oynuyor. Ve şimdi kağıt helva, muzlu kağıt helva. Arkadaşlar, bir gün sana tadına bak. Bak, muzlu. Kaliteli, kaliteli. Yersin, kaliteli. Kaliteli. Bak bitmiş, kaliteli sana. Kaliteli, kaliteli.
<laughs> Sevmedin mi? Ben bir tane alayım mı? Ama bunu ben yiyeyim, bir tane, al, bir tane bir gıdım. Lakin de full çilekli. İki tane şey, bir gıdım iç, bir gıdım. Lakin de full çilek yiyeceğim. Çok da güzelmiş lan. Numara. Muzlu süt de çok güzel. Ben bunu dolapta koyduğum için bir gün bile dolapta durdu, o yüzden buz gibi buz buz. Hem sen de. Al bakalım, aç ağzını. Dur, bir dakika. Ya düzgün alsana, canavar mısın? Benim abim esmi yapmayı çok sever. Bardağım da şekil, önümden çekil. Arkadaşlar gittim bir tane muj aldım. Bir tane verdim muj. İşte burada. Tamam tamam. <laughs> Lan hareket yapma. Hareket yapıyor bana ya. Şöyle. Böyle yapıyor. Şöyle böyle sana. Böyle. Yeter daha yeter. Doymadım doymadım. Ne diyorsun lan? Kulağıma söyle. Gel söyle bana. Ya dediğinden şey alamadım ki. Sesli konuşuyor. Arkadaşlar şimdi gel bakalım. Al. Al şunu. Şahide muş. Mükemmel. Cidden mükemmel ve ben şimdi bir midesiz olduğum için bunu böyle yiyeceğim. Fena değil. Biraz abi şunu böyle aslında ben böldüm de böldüm. Tamam yemeyecekmiş. Aa, bırakın ya. Çok güzel ya.
Aldı gitti. Gitsin ya. Bu nasıl oldu lan? Çüş. Lan çocuk açtı içini. Bir böyle düz bir de böyle düz çıktı. Çocukta şansa bak ya. Ben çok yeni yedim. Ne? Şiştim şu göbeğime var ya. Şiştim şiştim. Murlus gel buraya. Abimle bir şey konuştuk da. Şimdi abim bir şey almamış bana. Onu yememi istiyor. Getir şimdi. Ver. Vereyim. Ver. Kaldırma beni. Ben yaşlı babaanneyim. Evet, sütü dökeceğim. Tamam, merak etme. Şimdi bak içinde lan lan lan. Tamam. Bak. Bak içinde bir tane muzlu gofret, bir tane muzlu bisküvi, bir tane muzlu kağıt helva ve şimdi akşam muzlu süt dökeceğim. Hep muzlu muzlu. Dökelim bakalım nasıl olacak. Beğenirsen bir tane de sana yapayım. Aha döküldü. Yeah. Tadına mı kaç puan vereyim? Tamam. Tamam. Tadına abim başka bir şey diyormuş da. Şimdi şunu tadına 10 üzerinden 8 veriyorum. Şimdi bunu yiyeceğim. Bunu bitireceğim. Çünkü bunu çok seviyorum. Arkadaşlar. Neresi hiç daha yemeyedim. Çünkü işte göbeğim ya. Videoyu kapatmayacağım çünkü sakızları yemedik daha. Hep anneme vardı. Biz bunu Erzurum'dan almıştık. Şimdi sakız yeme aşamasındayız. Abi gel. Ah sakız. Tamam ben yiyeyim. Sakızımız da muzlu. Ama Çağcan'ınkinin aynısı değil. Üzdü. Ben çok ses çıkarmıyorum. Video çekiyorum.
Ne yiyorsun sen?
Hiç ya böyle muzlu atışmak yemiyorum. Video çekiyorum. Muzlu.
Hı. Allah yakala. Ah. Ah. Sakız çok güzel ama muş tadı hiç yok. Hiç muş tadı yok. Böyle gerçek böyle sanki böyle şekerli meyve tadı var. Garip bir tadı var. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim artık neredeyse. Yani artık neredeyse bitirmem gerekir. Bitirmem gerek ama abim bir şey istiyormuş. Şimdi abimi bekleyeceğiz. Onu kadar da konuşalım. Ne diyelim ki size? İyi kapatmadık ya. Arkadaşlar burada ne çekmemi istiyorsunuz? Yemek videosu mu çekeyim, ne çekeyim, oyun videosu mu ne çekeyim, nasıl bir şey çekeyim yorumlara yazın. Bu ne lan? Bu ne? Ne çekiyor? Bu ne lan? Ben bir bakabilir miyim? Şu masayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak şu masayı. Çok güzel. Bakayım ne nasıl çekiyor. Vallahi mükemmel çekiyor. Arkadaşlar yani o kadar çok yedim ki artık göbeğim böyle. Yallah. Oldu. Daha neredeyse hiçbir şey yemeyecek. Arkadaşlar benim bilen bilir. Ama abone olsanız yine de çok sevinirim. Ne çekeyim? Nasıl? Tamam tamam bitiririz ya. Nasıl videolar çekeyim? Ne videosu çekeyim? Oyun mu? Ne videosu çekeyim? Ne çekeyim? Hemen yorumlara yazın. Yemek videosu mu yine böyle her şey çilek mi ne? Ya da böyle karışık. Ne diyor? Ha tamam. <laughs> Buraya bak, bana bakma diyor. Nasıl videolar çekeyim yani? Ne diyelim böyle abur cuburları ya da popkekler alıp hepsini karıştırıp yiyeyim mi? Hatta iyi dinle. O benim bir tane benim hani konsept vardı ya. Leblebi falan karıştırıp yemiştim. Onu en başta senin için yapacağım ve yiyeceğim. Dediğim gibi ne yapayım onu yorumlara yazın. Bay bay. Kapat videoyu. Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika şöyle çek bir bana çek çek. Gelme. Video bitmedi. Bir şey unuttum. Niye?